Herkese merhabalar. Burcu Hocanızın dersine hoş geldiniz. Merakla beklenen konumuz veri analizi ile karşınızdayım. Harika videolar hazırladım. Önce sizler için gerçekten çok emek vererek sorular yazdım. Bunları zaten izledikçe de göreceksiniz. Hepsi el emeği, göz nuru ve tamamen sizler için. Ve o yüzden hemen dersime başlıyorum. Zaten sorular üzerinden gideceğim. Hiç de bunu merak etmeyin. Şimdi isterseniz önce veri analizinde hangi grafiklerle karşılaşacağız, nelerin sorularıyla karşı karşıya kalacağız, bunları bir şöyle bir tanıyalım. 3 tane grafik çeşidi var. Daire grafiği, sütun grafiği ve çizgi grafiği olmak üzere. Ben bunları birer tane grafik olarak da göstermeye çalıştım. Daire grafiği zaten gördüğünüz gibi daire şeklinde genelde verilir. Burada orantı sistemini özellikle kullanacağız. Sütun grafiği yine daha önce görmüş olduğunuz ve en çok sevdiğiniz belki de grafiklerden bir tanesi. Ama ben burada özellikle daire grafiğine dikkat çekmek istiyorum. Daire grafiği daha sık kullanılır. Oran orantı kurmayı çok iyi bilmeniz gerekmekte. Sınavlarda da çok sorusu çıktı ve gerçekten veri analizi ile ilgili çektiğim serileri izlerseniz çok ama çok faydasını göreceksiniz. Çizgi grafiği de yine çizgiler halinde ilerleyen, burada da gördüğünüz gibi grafik şeklidir. Evet, altlarını açıklamalarını yazdım. Bunları yani çok da bilmenize gerek yok ama yine de hani şöyle birazcık açıklamaya çalıştım. Bir bütünün parçaları hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlar. Mesela bir fabrika düşünün. Burada ne bileyim 4 tane bakliyat çıktığını düşünün. İşte nohut, mercimek, pirinç, bulgur gibi. Bunların dağılımlarını nerede gösterebiliyorsunuz? Daire grafiğinde gösterebiliyorsunuz. Sütun grafiğine geldiğimizde mesela bir sınav yapılmıştır. Notlar alınmıştır 1, 2, 3, 4 şeklinde. İşte biz bu notların kaç kişi tarafından alındığını yine burada ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Ayrıca verilerin başka veriler ile kolayca kıyaslanmasında büyük yer tutar demek de hani farklı notlar anlamını taşıdığı için öyle bir örnek vermek istedim. Yine çizgi grafiğinde de verilerin artış ve azalışını en iyi gösteren grafiktir. Genelde burada süreklilik vardır. Yani mesela sıcaklıklar özellikle gösterilecek olursa hep çizgi grafiğinde ne yapar? Gösterilir. Sebebi artışlarını azalışlarını daha rahat görebilmek için arkadaşlar. Hadi buraya artık geçelim. Merakla beklediğiniz yer soruların nasıl çözüldüğü. Ben şimdi ilk videoda size hem bilgi hem pekiştirme amacıyla böyle biraz daha hafif sorular çözeceğim ve gitgide merak etmeyin sınavlarda da çıkmış sorulara benzer soruları sizler için çözeceğim.
Bu soruyu özellikle anlatmak istiyorum. Bu soru yine Türkiye geneli sınavlarda çok çıkan, hatta eskiden de çok çıkan bir soru tipiydi. Şimdi burada yapılan bir hata var, onu vurgulamak istiyorum. Bir grafik karşınızda duruyor, sütun grafiği ve bu sınıfın not ortalamasını bulunuz. Şimdi ben burada ortalama yerine kişi sayısı sorsam herkes kişi sayısına çok rahat bir şekilde cevap ne yapar? Verir. İsterseniz böyle bir giriş yapalım. Şimdi canlarım, kişi sayısını bulurken notlara karşılık gelen her kişiyi ayrı hesaplamanız gerekiyor. Yani 2 alan kaç kişi var? 6. 3 alan kaç kişi var? 8. 4 alan kaç kişi var? 6. 5 alanda kaç kişi var? 10 kişi var. Bunları topladığımız zaman 12, 20, işte 30 ne yapıyor? Kişi sayısı oluyor. Şimdi bunu neden yaptınız BAP hocam diyorsunuz. Bakın, bizler ortalamayı nasıl buluyorduk? Notların toplamını neye böleriz? Veri sayısı. Yani burada o zaman ben neye böleceğim? Kişi sayısına böleceğim. İşte bu formülü yazdıktan sonra yapılan hata şu. Kişi sayısını yazarken ister istemez grafiğe bakıp 6, 8, 10'u toplayıp hataya düşebiliyorsunuz. Sebebi 2 ve 4 notlarını alanların sayıları birbirlerine eşit olduğu için sanki bunu da burada 6'yı bir kere alacakmışız gibi bir yargı oluştuğu için bunu özellikle tecrübelerime dayanarak sizlerle paylaşmak istedim. İşte bakın, kişi sayısını bence böyle ayrı hesaplarsanız daha rahat edersiniz. O zaman hadi artık ortalamayı hesaplayalım. Şimdi notları toplama. Bakın, 2 alan kaç kişi vardı? 6 kişi. O zaman bunların notlarını toplamını bulmak için çarpmam gerekiyor. 3 alan kaç kişi vardı? 8. O zaman 3 kere 8'den 24 bu notları toplamı. 4 alan kaç kişi vardı? 6 kişi vardı ve 5 alanda 10 kişi vardı. Çarptığımız zaman bu kişilerin toplam kaç aldığını, kaç puan hatta aldığını bulmuş olacağız. Peki kaç kişimiz vardı? 30 kişimiz vardı. 30'a böleceğiz. Şimdi şu çarpmaları kenarda toplayalım. 2 kere 6 12, 3 kere 8 24, 4 kere 6 24, 50, 4 4 8 2 daha 10, elde var 1, 2 2 daha 4, 5, 5 daha 10, 11. Şimdi 110 bölü 30 oldu. Tabi birer sıfırı atıp sadeleştirmeyi de yaparsak ortalaması bu sınıfın 11 bölü 3 olacak arkadaşlar. Bu şıklarda yoksa tabi devirli bir sayı olacaktır. Bölme işlemi de yapabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz.
Lütfen buradaki vurgularıma dikkat edin. Ve yine ikinci sorum da bilgi amaçlı, özellikle nasıl daire grafiği yapacağız hocam? Hani ben bunu ya bir türlü yapamıyorum, oluşturamıyorum diye bana çok söylendiği için sizlere hazırladım. Bir çiftlikte 27 tavuk, 36 inek, 30 koyun, 15 horoz vardır. Bu hayvanların dağılımını gösteren daire grafiğini çiziniz diyor. Şimdi bakın, bir kere daire grafiğinin püf noktası şu. 360 derecelik neye sahip? Şurayı düşündüğünüz zaman açıya sahip. O yüzden daire grafiğinde tamamını her zaman derece karşılığı 360 derecedir. O zaman bizim çiftliğimizdeki hayvanların toplamını bulsak bu bize toplam hayvan sayısını verecek. Bakın ne diyor? Toplam hayvan sayısını. O zaman ben tavukları, inekleri, koyun ve horozları önce ne yapayım? Toplayayım. 7, 6, 13, 5 daha 18, elde var 1. 5, 8, 9, 1 daha 108. Şimdi bu ne? Bu çiftlikteki toplam hayvan sayısı, yani daire grafiğine karşılık gelen hayvanların tamamı. O zaman başlayalım mı? 360 dereceye 108 hayvan gelirse tavukların açısını bulmak için, bakın ne diyorum? Tavukların açısını bulmak için, yani burayı bulmak için 27 tavuğa acaba kaç derece düşer diye orantı kuracağız. O zaman şimdi buradan hemen artık biliyorsunuz bu orantılar her zaman doğru orantıdır ve şu şekilde çarpılır. 108 çarpı x eşit 27 çarpı 360 diyeceğiz. Her tarafı 108'e böldüğümüzde 27 çarpı 360 bölü 108 oldu. Şimdi bir tanesini yaptıktan sonra size başka bir şey daha anlatacağım. Hadi gelin şuradaki sadeleştirmelerimizi yapalım. 27 ile 108 sadeleşiyorlar değil mi? 4 katı bakalım. 4 kere 7 28, elde var 2. 4 kere 2 8 doğru. O zaman bununla bunu sadeleştirdim 4. 360'ı 4'e bölersem 90 derece. Bir yandan da şöyle şurada daire grafiğimizi yavaş yavaş güzelce oluşturalım. Bu arada çok güzel daire çizerim. Zaten bütün çizimler bana ait, göreceksiniz ilerleyen serilerde. Şimdi arkadaşlar 90 derecemizi, zaten en kolayı 90 derece. Hemen ne yaptık? Koyduk. Burası kim? Evet, tavuklar. Peki devam edelim mi? Şimdi bakın.
Aslında biz sürekli şuraya baktığınız zaman sabit olanlar 360 derece ve sabit olanlar 108. O zaman biz şurayı değiştirip değiştirip hiç orantı kurmadan daha pratikte çözüm yapabilir miyiz? Aynen öyle. Yani yapacağınız şey şu. Şimdi inekleri bulurken 27'nin yerine 36'yı koy. 36 çarpı 360 bölü 108. İşte bu. Bu kim? İnekler. Koyunları bulurken de 30 çarpı 360 bölü 108 yapacağım. Şöyle eşittirlerimizi de koyalım. Sonra horozlar var. Horozları da bulurken onu da şuraya yazalım. 15 çarpı 360 bölü 108. Farkındaysanız BAP Hoca size bir kere orantı kurduktan sonra daha nasıl hızlı olabilirsiniz? Bunu da örneğin üstünde anlatmış oldum. O zaman artık sadeleştirmelere başlayalım. Mesela 36 ile 108 9'da sadeleşiyorlar. 108'i şöyle kenarda bir 9'a bölersem 18 kaç kere var? 2. Şimdi başlayalım. Şöyle açık renkle yapalım. 9'a böldüm 4. 9'a böldüm 12. 360 ile 12'yi 12 ile sadeleştirelim. 1. 360'ı 12'ye bölersem 30. O zaman bu kaç derece oldu? 120 derece. 36 kimdi? İnekti. Demek ki ineklerin açısı da 120 derece. Geldik buraya. Hadi şuradan tekrar devam edelim. 9'a bölünen var mıydı? Vardı. Bakın 360 ile 108'i aslında daha da sadeleştirip öyle de çarpabilirsiniz. Bu da ayrı bir kolaylık sağlar. 108'i 9'a böldüm 12. 360'ı 9'a böldüm 40. Peki 12 ile 40'ı 4 ile sadeleştirelim. 3. 4'e böldüm 10. Şununla da şunu sadeleştirdik. 10. 10 ile 10'u çarparsak 100 derece. Hangisiydi? 30 koyundu. Bu da koyun oldu. Peki devam edelim. 9'a böldüm 12. 9'a böldüm 40. 4'e böldüm 10. 4'e böldüm 3. 3'e de 15'i sadeleştirdim 5. Bu da 50 derece. Bu da kimdi canlarım? Horozdu. O zaman artık daire grafiğini oluşturabiliriz. Şimdi 120 derece şöyle nasıl? Birazcık işte şöyle kavisli yapacağız. Şurası 120 derece kim? İnekler. Sonra 100 derece. Bunu da şöyle yapalım. Şuraya 100 derecemizi yazdık. Koyunlar. Ve 50 derece bu da horozlar. Peki bu arada açıların toplamı 360'ı verdim. Hadi onu da bir bakalım. 100, 150, 270, 90 daha 360 oldu. Bu şekilde daire grafiğini pratik olarak hazırlayabilirsiniz.
Bir çizgi grafiği sorumuzda devam ediyoruz. Bakın bir sıcaklık çizgi grafiği verilmiş ve iki tane il görüyorsunuz, Adana ve Ankara. Yeşille gösterilen çizgi grafiği Adana'nın sıcaklığını gösterirken maviyle gösterilen çizgi grafiği de Ankara'nın sıcaklığını göstermekte. Zaten Adana Ankara'ya nazaran biraz daha sıcak olduğunu biliyorsunuz. Şimdi A şıkkı en sıcak ilimiz nedir demiş. Şimdi grafiğe baktığınızda hiçbir işlem yapmadan sıcaklık biliyorsunuz arttıkça, yani şuradaki sayılar arttıkça o şehir daha sıcaktır ve hep haberlerde de bunu ne yaparsınız, duyarsınız. İşte efendim şu şehrimizde sıcaklık 60 derecelere kadar çıktı. Yani 60 derecelere kadar çıkınca biliyorsunuz aşırı derecede sıcak oluyor. O zaman ben burada hiç toplama çıkarma yapmadan üstte kalanın daha sıcak olduğunu rahat bir şekilde görüyorum. Yani yeşil. O zaman o da hangi ilimiz? Adana ilimiz olacak. B'ye gelelim. Adana'nın verilen 4 aydaki sıcaklık ortalamasını bulunuz demiş. Şimdi Adana'nın yeşille gösterildiğini söyledik. Peki Adana Nisan ayında kaç dereceymiş? 25 dereceymiş. Temmuz ayında Adana'mız 40 dereceymiş. Ağustos ayına bakıyorum. Adana 35 derece. Kasım ayında da Adana 20 derece. Şimdi 4 aydaki ortalamayı bulduğumuz için kaça böleceğiz? Tabii ki 4'e böleceğiz. 25-35 daha 60 olacak. 40 ile 20'yi toplarsam o da 60 olacak. O zaman burası 120 bölü 4 tam bölünecek. Cevap 30 olacak canlarım. Geldim C şıkkına. Sıcaklık farkının en çok olduğu ay hangisidir? Şimdi burada da şunu söylemek istiyorum. Kalkıp Nisan, Temmuz, Ağustos ve Kasım aylarını tek tek hesaplamanıza gerek yok. Yani burada mesela Nisan'a baktığımda 20-25 sıcaklık farkı nedir? 5'tir. İşte Temmuz'a baktığımda 25-40 sıcaklık farkı 15'tir. Ağustos'a baktığımda 30-35 yine sıcaklık farkı 5'tir. Kasım'a baktığımda 10-20 sıcaklık farkı 10'dur. Gördüğünüz gibi sıcaklık farkının en çok olduğu ay hangi ay oldu? Temmuz oldu. Yani bu şekilde sayıları birbirinden çıkartarak da yapabilirsiniz. Ya da eğer buradaki sayılar eşit miktarda artıyorsa şu açıklığın en fazla olduğu yer bizim neyimiz olur? Cevabımız olur arkadaşlar. BAP Hoca'yla ilk dersimizin sonuna geldik. Beğenmeyi, izlemeyi, hele hele yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.